Merhaba. Bugün daha önce de paylaşımda bildirdiğim gibi Musanin dilindeki sorun ve Tevrat üzerine bir paylaşım yapacağız. Ve böylece yine bir Kur'an ayetinin Tevrat'taki yansımasını göreceğiz. Veya Tevrat'taki bir ayetin Kur'an'daki yansımasını göreceğiz. Kitapların birbirlerine şahitliklerine yine biz de şahit olmuş olacağız. Bilindiği gibi Kur'an'da Musa'nın dilindeki bir problemden bahsedilir. Ve akabinde Harun'un da Musa ile birlikte görevlendirilmesi anlatılır. Bu acaba Tevrat'ta nasıl yer alır? Yer alır mı? Almaz mı? Bunu göreceğiz inşallah. Kur'an'ın 20. suresinin 24, 28 ve devamındaki ayetlerde şöyle denir. Okuyalım. En büyük delillerimizi sana gösterelim diye Firavun'a git. Gerçekten o iyice azdı. Musa dedi ki Rabbim göğsümü aç ve işimi kolaylaştır ve dilimden düğümü çöz ki sözümü anlasınlar. Ve ailemden bana bir destekleyici ver. Kardeşim Harun'u. Onunla arkamı güçlendir. Onu işime ortak kıl. Ki seni çok tenzih edelim ve seni çok analım. Hiç kuşkusuz sen bizi görensin. Allah dedi ki, istediğin sana verildi ey Musa. Böyle devam ediyor. Kur'an ayetinde de gördüğümüz gibi Musa Firavun'a gitmesi istenildiğinde dilindeki problemden bahsetmekte ve anlaşılmamaktan korkmaktadır. Böyle olduğu için Harun'un kendisine bir destekçi olarak görevlendirilmesini ister. Ve akabinde de öyle olur. Şimdi bunun yansımasını Tevrat'ta hangi ayetlerde görürüz? Ona bakalım. Tevrat'ın çıkış bölümünün ilgili ayetlerinde bakacağız ona. Hemen bakalım. Çıkış bölümünün 4. babının 10. ayetinden itibarendir. Tevrat'ta Kur'an'daki ilgili ayet şöyle anlatılır. O zaman Musa Yehova'ya, bağışla beni Yehova dedi. Burada da yine Firavun'a gidilmesinden filan bahsedildikten sonraki konuşmalardır. Kur'an'la birebir aynıdır.
Ama ben iyi konuşabilen biri değilim. Kur'an'da ağzım dilim tutuk diyor benim. Burada iyi konuşabilen birisi değilim diyor. Yine anlayışındaki korkudan söz etmektedir. Bu kulun ne dün, ne önceki gün, ne de sen onunla konuştuğundan beri öyle biri oldu. Yani hiçbir zaman ben iyi konuşan biri olmadım diyor. Korkusunu dile getiriyor. Ben ağzı dili tutuk bir adamım. Kur'an'da ne diyordu? Dilimdeki düğümü çöz diyor. Neden? Çünkü dili tutuk. Muhtemelen kekeme birisi, diyaloglarda iyi değil, anlatışı güçlü, kuvvetli değil. Bu yönden de anlaşılma problemi yaşayan bir insan. Bunun üzerine Yehova, insana ağzı veren kim? İnsanı dilsiz, sağır, kör ya da görür yapan kim? Ben Yehova değil miyim diye sordu. Şimdi git. Sen konuşurken ben seninle birlikte olacağım. Ne söylemen gerektiğini sana öğreteceğim. Fakat Musa, beni bağışla Yehova. Fakat Musa beni bağışla Yehova dedi. Ne olur başka birini gönder. Amacını onun eliyle yerine getir diyor. Kur'an'daki gibi başka birini görevlendirilmesini istiyor. Kur'an'da Harun'un görevlendirilmesini istediğine dair bir bilgi var. O zaman Yehova Musa'ya kızdı ve şunları söyledi. Ağabeyin Levi oğlu Harun yok mu? Bilirim o iyi konuşur. Üstelik seni karşılamaya geliyor. Seni gördüğünde çok sevinecek. Onunla konuş ve ne söylemesi gerektiğini anlat. Siz konuşurken ben seninle ve onunla birlikte olacağım. Size ne yapacağınızı öğreteceğim. Senin adına halkla o konuşacak. O senin ağzın olacak. Sen de onun için Tanrı gibi olacaksın. Bu değneği elinde tutacak, mucizeleri onunla yapacaksın diye bildiriyor. Görüldüğü gibi Kur'an'da ve Tevrat'ta ikisinde de Musa'nın dilindeki problemden bahseder. Akabinde Harun'un bu problemden dolayı Harun'un görevlendirilmesinden bahseder. Harun'un görevlendirilmesinin sebebinin de Harun'un iyi bir konuşmacı olduğunu anlamış oluyoruz. Bu nedenle Harun görevlendirilmiş oluyor. Ve böylece yine kitaplar birbirleri arasındaki ilişkilerini doğrularlar, kuvvetlendirirler, birbirlerini tasdik ederler. İnşallah bir sonraki video diyeceğim ama isterseniz bir konuyu da burada paylaşalım. O da şu konu olsun. 5. surenin 5. ayetinde şöyle denir.
Hemen bakalım ona da. Yemeğiyle ilgilidir yine bu da. Evet. 5. surenin 5. ayeti. Bugün size iyi olanlar helal kılındı. Ve kitap verilenlerin yemeği size helal. Sizin yemeğiniz de onlara helaldir. İnananlardan iffetli kadınlar ve sizden önce kitap verilenlerden iffetli kadınlar zina etmeksizin, gizli dost tutmaksızın ve mehirlerini verdiğiniz takdirde size helaldir. Bu kısmı bizi şimdilik ilgilendirmiyor. Önemli olan kısmı şu. Yiyeceklerle ilgili husus. Yani kitap ehlinin yiyeceklerinin inananlara da helal olduğuna dair bir bilgi var. İyi olanlar size helal kılındı deniyor. Ama hangi ayetten sonra dönüyor? 5. surenin 3. ayetinden sonradır. Yani leş, kan, domuz eti Allah'tan başkası adına kesilenlerden sonraki ayetlerdir bunlar. Bu leş, kan, domuz eti Allah'tan başkasına kesilenler, yani putlara filan adanan kurbanların etlerini daha önceki videolarımızda İncil'de de Tevrat'ta da yasaklandığını gördük bunların. Aynı yasaklar onlarda da bulunuyor. 5. surenin 5. ayetine geldiğimizde de okuduğum gibi ayette size iyi olanlar helal kılındı deniyor. Akabinde kitap verilenlerin yemeği size helal, sizin yemeğiniz de onlara helaldir diyor. Şimdi bu bilgiyi peki nerede buluyoruz? Acaba bu bilgi var mı İncil'de? Onu da Korintlilerde kitabında buluruz. Korintlilere hemen yerini söyleyeyim. 1. Korintliler 10. bab 23. ayet ve sonrasıdır. Onu da okuyalım. Evet. 23. ayetten itibaren okuyalım. Her şeye izin vardır fakat her şey yararlı değildir. Her şeye izin vardır fakat her şey yapıcı değildir. Herkes kendi yararını değil başkasınınkini gözetsin. Şimdi Kur'an'daki ilgili ayet geliyor. Kasaplar çarşısında satılan her şeyi vicdani açıdan soruşturmadan yiyebilirsiniz. Çünkü yeryüzü ve onu dolduran her şey Yehova'nındır. İman etmeyen kişilerden biri sizi davet ederse ve gitmek isterseniz önünüze konulan her şeyi vicdani açıdan soruşturmadan yiyebilirsiniz. Ancak biri size bu kurban olarak sunulmuştur derse bunu söyleyeni ve vicdanı hesaba katarak ondan yemeyin.
Bu da yine 5. surenin 3. ayetindeki gibi Allah'tan başkası adına kesilenleri haram eden bir şeydir. İman etmeyenler de sizi diyor çağırırsa yemeğinden yiyebilirsiniz. İman etmeyenler yani o dönemde Hristiyan olmayan topluluklardan veya insanlardan bahseder. Dolayısıyla iman etmeyen birisi de onun yemeğinden de biz yiyebiliriz. Kur'an da aynı şeyi demektedir. Kitap ehlinin de yani Müslüman olmamış birinin de eğer bizi davet ederse <clears throat> yemeğinden rahatlıkla yiyebiliriz. Ama Kur'an'la birebir aynı vurguyu yapan İncil ayeti dediğim gibi şudur. Eğer bu kurban etidir denirse yani neredeydi? Ancak biri size bu kurban olarak sunulmuştur derse bunu diyor vicdanınız için yemeyin diyor. Kur'an'da ne diyordu? Ve İncil'de de yine aynı zamanda o ayet vardı. Kur'an'da da yine diyor ki Allah'tan başkasına sunulan hayvanların etinden yemeyin diyor. İncil de yine aynı vurguyu yapmaktadır. Eğer kurban eti olduğunu bilirseniz o insan haliyle iman etmeyen birisi olduğu için Allah'tan başkası adına kesilme ihtimali bulunduğundan o etten yenilmesi yasaktır. Dolayısıyla 5. suredeki 5. ayetin <clears throat> Kur'an'daki kitap ehlinin yiyeceklerinin helal olması ile ilgili prensip İncil'de de aynı şekilde aynı vurgularla söylenmiştir. Hatta ince ayarlar yapılmıştır. Yani kurban eti olduğunu bilirseniz yemeyin denmiştir. Ama onun dışında eğer çağrılırsanız bu kişi iman etmiş veya etmemiş, Hristiyan olmuş ya da olmamış, yiyebilirsiniz etinden gönül rahatlığıyla. Yeter ki Allah'tan başkası adına bu kurbanlar kesilmemiş olsun. İnşallah görüşmek üzere. Bir sonraki kitapların birbirlerini tasdik ettiği ayetlerle ilgili görüşeceğiz. Selamlar.